Morph desin herkes duysun. Biz bir oyun kanalıyız, gel sen de.
Ya canım az benim. İlk baş bir şeye gitmem lazım. F. Atölye. Sıfırıncı kata inip canımı doldurmam lazım ki. Canımı nerede dolduracağım? F ile oyun. Canımı doldurdum. Haydi bakalım. Uyan. F. Hı. Çık yukarı geri. Nasıl satayım? Bir de öldük ya. Uçabilme özelliğimiz de var ama işte. O sıkıntı olan o. Yeniden yukarı çıkacağız. Biz bunda öyle öyle geleceğiz bence. Apartmanlar. Omurgaya çıkalım ilk baş. Omurgaya bir gidelim ilk baş. Omurgada ne var mesela? Q'la saldırma ama ya nasıl? Ortam dünya sol, sonlanıyor kuşkusuz kabuk benim için de açılacak. Kilit kuşhane pasaportu gerekli diyor. Şununla konuşacağız o zaman diye düşünüyorum. Acaba ilk boss şu mu? Şu mu gördüğümüz? Bizim o zaman ki ilk kata çıkıp oradaki canavarları öldürüp parolayı alacağız ya da boss çıkacak karşımıza. Koş koş koş. Diğer taraftan gitti. Oo, yirmi dört tane ne bulduk biz, anlamadım da.
Öldü mü? Öldü oğlum. <laughs> Anomaly Agent'a benzettim. Allah, yok düşeceğim. Şurayı bir açalım. F. Oo, ortam çok iyi durmuyor mu? Taşra. Ortamı çok beğendim. O sanat tasarımını gerçekten çok iyi yapmışlar. Rasta, Rastam dinle. Rastam, bugünlerde neyse ziyaretçi göremiyoruz. Her birimde senin kadar arkadaş canlısı olmaya yollar tehlikeli bir hale geldi ve kaynaklar tükeniyor. Kalbin kalpin sarsıntılar bağlantımızı kesmeye başladığından beri her şey daha da beter oldu. E, bu konuda yapabileceğimiz bir şey yok değil mi? Aracı ile ilgilenmek bir incinin görevi bizim için basit birim, birimlerin değil. Her neyse, bu binanın içinden devam edersek metropole ulaşabilirsin. Eminim şehirde hala hayatta olan birileri vardır. Güvenli yolculuklar dostum diye. Buradan gidemiyoruz. Acaba aşağı atlayınca ölüyor muyuz? Yok, ölmedik. Git şuradan. Ama oyun